Kayıttayız, merhaba, nasılsınız? Merhaba herkese.
Bizler çok iyiyiz, sizler nasılsınız diyelim efendim.
Ben çok iyiyim, burada olmaktan çok mutluyum. Çok sağ olun.
Bugün ayak işlerindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Sizin de küçük bir rolünüz var diye biliyoruz ama.
Benim de küçük bir rolüm var. 6 seneden sonra ilk kez oyunculuk yapacağım, yapacağım değil yaptım. O yüzden heyecanlıyım. İlk kez seyredeceğim ben de. Bu
6 sene dediniz ama bu 6 senelik arayı neden verdiniz? O 6 senelik arada pandemide girdi, canlı yayınlar, müzik yapıyorsunuz.
6 sene pandemi oldu falan oldu, bir filan oldu. Müzik yapıyorum, oyunculuk yapasım pek yoktu. Caner beni kandırdı, Caner'le Müge. Bakacağım yani, iyiyse devam edeceğim gibi gözüküyor.
Bugünden sonra gene yok mu böyle kandırabilecek birisi yok mu efendim size?
Var gibi, var, kandırabilirim. Evet.
Tekrardan televizyonlara döneceksiniz o zaman.
Televizyona mı bilmiyorum ama Gain'e ya da başka bir platforma dönebilirim. <laughs>
Televizyonu neden çoğu sanatçılarımız artık oyuncularımız uzak bakmaya da başladılar. Neden bu televizyona karşı bir önyargı oluştu diyelim?
Ne bileyim, saatler uzun.
Uzun çalışma saatleri mi?
Televizyonda merhaba. Büyük ihtimal televizyondayım değil mi şu an?
<laughs>
Evet, merhaba televizyon. Nasılsın? Televizyonda olmak çok iyi tekrar.
Özellikle
Selam anneanne.
sosyal medyayı da aktif olarak kullanıyorsunuz aslında.
Kullanıyorum.
Sosyal medya sizin için daha mı ön planda olmaya başladı efendim?
Yani günümüz ne gerektiriyorsa orada değil miyiz? Sen de oradasındır bence.
Evet.
Anneannem yok, Instagram'da yok.
O zaman müziğe gelmek istiyorum efendim. Çok konuşuluyorsunuz. Özellikle de giyim tarzınızda da çok konuşuluyorsunuz.
Ya o benim gösteride giydiğim kostümler, yani gündelik yaşamda o kostümleri giymiyorum.
Özellikle etek giymenizde çok tartışıldı ve konuşuldu. Buna yorumunuz ne olacak efendim?
Yani
Ya da etek giyme fikri nasıl çıktı ortaya?
o kostüm, ben oyuncuyum, ne verirlerse onu giyerim.
Yapılan yorumlar canınızı sıktı mı?
Yok.
En sonunda Mert Demir'le bir sahneniz olmuştu ama o sahneyi nasıl değerlendireceksiniz?
Çok heyecanlandım ve şarkımızın sözlerini unuttum. O yüzden birazcık pişmanım. Mert'e de buradan selam söylüyorum.
<laughs> Pişmanlığı daha sonrasında kendisine de ilettiniz mi?
İlettim.
Buradan söylediniz ama.
İlettim. Gece daha sahnede sözleri unuttuğumda ona sarılıp ilettim.
Efendim, giyeceğiniz eteklere siz mi karar veriyorsunuz? Bir stil danışmanı?
Teşekkürler, sağ ol.
Peki.
Sağ olun.